Bu zamana kadar ne zaman bir ekstra şampiyon çağırma etkinliği olsa hepsinde ekstrasını aldım arkadaşlar. Ancak bu sefer kendi hesabımda taş olmadığı için takipçi hesabında bugün sizlerle birlikte toplamda yüz elli tane taş açacağız arkadaşlar. yüz elli tane mavi taş açacağız. Yani erken çıkar ise mavi taş açmayı bırakırım. Kendi hesabımda taş yok maalesef, mavi taş yok. on beş tane ya da on yedi tane falan mavi taş var. Eğer her şey güzel gidebilir ise, yani efsanevi kahramanı erkenden bulursak kendi hesabımdaki son on beş taşı da açmayı düşünüyorum. Aslında bir yönden de diyorum Alp diyorum on beş taşa çıkmayacak da efsanevi kahraman, hiç bu şeyini bozma. Çünkü tüm ekstra e, efsanevi kahraman etkinliklerinin hepsini ekstrasını aldım söyledim ya size. O yüzden o şeyimi de bozmak istemiyorum ama bakalım. Bu e, yüz elli tane açacağımız mavi taşlardan efsanevi kahraman çıkartmamıza bağlı. Bildiğiniz gibi ekstra efsanevi kahraman e, çıkartma etkinliği. Herhangi bir şekilde mavi taşlarda bir artış yok. Yine efsanevi çıkma olasılığı sıfır nokta beş. Ancak efsanevi çıktığında ikinci efsanevi kahraman ücretsiz olarak direkt gelecek hesabımıza. O yüzden bu tarz etkinlikleri seviyorum ben. Şimdi diyeceksiniz üç yüz tane hesapta mavi taş var, neden yüz elli tane açıyorsun diye. Arkadaşımız bu şekilde istedi. Çünkü kalan yüz ellisini de e, garanti şampiyon çağırma etkinliği falan oluyor ya zaman zaman, orada açacakmış. Efsanevi kahraman falan güzel koyuyorlar aslında, mantıklı, en doğrusunu yapıyor. Umarım yüz ellinin içerisinde bu ekstra şampiyonu alırız. Hesapta da bu arada güzel taşlar var. Arkadaşlar bu hesabı biliyorsunuz zaten. Birçok kez taş açtım. Arkadaşımız sağ olsun hesabındaki taşları bana açtırdı ve son iki kere açmış olduğum mor taşlarında e, sarı taş da açmıştık. E, bir şey çıkartamamıştık. Bir tek Zavia çıkmıştı on çarpı etkinliğinde, hatırlamışsınızdır umarım. Hesap da oldukça kaliteli güzel bir hesap. İçerisinde bir dünya güzel efsanevi kahramanlar var. Hiçlikte olsun normal taşlarda çıkan. Umarım, umarım garantilerden güzel şeyler çıkartırız. Şimdi sizleri bekletmeden taş açmaya geçiyorum. Arkadaşlar erken bulursak demek ki şans var. Bugün hesabımdaki taşları da açacağız. Çok yok ama olsun, bir şans yani, belli olmaz. Yine hala bu şeyimizi koruruz yani, efsanevi ekstra efsanevi etkinliklerinde ekstraları aldığımız e, şansımızı koruruz. Evet, şimdi yüz elli tane taşımızdan İlk onlumuzu, onlumuzu açıyoruz sizlerle birlikte ve ilk onlumuzu açtık. Full nadir gitti. Sorun yok. yüz elli tane taşımıza inanıyorum ben, alacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Zaten yüz elli tane mavi taş, önden de elli tane bile açmışsa bile yani bir şekilde merhametinde etkiliyor. Evet, yine mi full nadir? Yine full nadir. Ard arda full nadir çıktıysa üçüncüsünü korkma, bas. Üçüncü taşta bas arkadaşlar. Evet, üçüncü taşımızı, üçüncü onlumuzu açtık. Üçüncü onlumuzu açtık ve bir epikle Evet, eczacı aldık. Dördüncü onlumuz kötü gidiyoruz. Kötü gidiyoruz. Dördüncü onlumuzu açtık. Ekstrayı almamız lazım. Geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yapma be. Aslında ee, kasırga kantra fena değil. Kullanılabilir. Kasırga kantra bildiğiniz gibi kullanılabiliyor. Hitrabos'ta filan vesaire. Yosun Sakal da e, taktikli takımlar içerisinde örnek veriyorum. Zehir verdiği için müttefiklerine güzel bir ustalıkla max S P hasarcınızın vuruş hasarını arttırarak örümceği vesaire e, hasar artışları yapılabiliyor bu kahraman ile. Arkadaşlar çok mu erken geldi? <laughs> Şanslıyız bu ekstra, ekstra efsanevide ama biraz daha mutlu edecek kahraman olsaydı çok şahane olurdu. Yani en azından ikisinden bir tanesi de olsaydı şöyle işimize yarayacak, bu hesapta bizi coşturacak bir e, şey çok şahane olurdu. Çok erken geldi. Aslında yüz elli tane açabileceğimi söyledi bana ama şu anda açmak istemiyorum. Ee, belki bir altmış tane daha mavi taş açabiliriz ama şöyle bir bakalım. Çünkü şöyle baktığımız zaman, evet şöyle baktığımız zaman mahzeninde de güzel şeyler olduğunu düşünüyorum ben. Evet, mahzeninde de bir hayli güzel efsanevi kahramanlar var ve kasılmış hale yer açmak için mahzene kaldırmış. Kuleleri çift kule. Max S P hasarcıları çift. Sir Nicholas'ı var. Yeni çıkmış muhtemelen kasıyor. Çok şahane. Çok şahane arkadaşlar. Şuraya bir şey daha alabilirdik diyecektim. Altı daha kasılmayı bekleyen bir dünya güzel efsanevi kahraman dolu. Arkadaşlar şimdi hesaba baktığımız zaman yani eksik olarak görebileceğimiz bir dünya kahraman vardır elbette ama şöyle bakalım da yeni grup endeksindeki efsanevi kahramanlar olur. Yeni işe yarar efsanevi kahramanlar gelmişti oyuna. Onlardan çıkmış olsaydı şahane olurdu. Hem incelemiş olurduk burada hem de şey olurdu ama sağlık olsun, altmış tane taşımız var. Bence bir altmış tane daha açalım. Bir. Bir onlu. Belli mi olur şans yani, bir onlu. Ekstra da bir şey alamayız. Bu altmışın içerisinde alırız. yüz elli demişti ya bize. yüzünü açalım. iki yüzü kalsın hesapta. Evet, yüzünü açalım. bir. Şu iki. altı tane basacağız. altı tane onlu basacağız arkadaşlar. Şu iki. Evet. Şu iki. Evet. Şu üç. Hadi be, işe yarar bir şey ver şu hesaba artık. Güzel bir şey ver. İşe yarar bir tane daha efsanevi kahraman ver. Bir epik kahraman daha geldi. Gruplarını tamamlamış Lady I'yi gördük. Yeni endeksin epikleri olabilir. İlerleyen dönemlerde o yeni endeksin e, Silvana gözcüleriydi galiba. Silvana gözcülerinin endeksi grup savaşları açıldığında oradaki e, epiğe dahi ihtiyacı olacaktır. Evet. Bir tane daha açalım. beş mi oldu? altı mı oldu arkadaşlar? Evet.
Bakalım hemen. Son onlumuzu da açalım. Haydi be oğlum, son onlu da yüzümüzü güldür. Haydi son onlumuzda yüzümüzü güldür be. Haydi bir tane daha. Son bir tane daha efsanevi kahraman. Lütfen son bir tane daha. Ve maalesef alamadık. Arkadaşlar sağlık olsun. Ekstramızı aldık ama çok mutlu olamadım ben açıkçası. Bu hesaba da o ekstralar tamam kullanılabilir birkaç yerde. Kahramanlar fena değil. <clears throat> Taktikler yapılabilir ama daha böyle popüler efsanevi kahramanlar olsaydı çok şahane olurdu. Evet arkadaşlar, bence benim hesaptaki on yedi tane mi on beş tane mavi taşta açmak gerekir. Erken bulduk çünkü efsanevi kahramanı. Demek ki bugün şanslıyız. Hızlı bir şekilde kendi hesabıma geçiyorum. Kendi hesabıma şimdi geçtim. Şöyle hızlı bir şekilde on yedi taneymiş. on yedi tane mavi taşımız var. Yerimizde yeterli. Bu zamana kadar hesabımda tüm ekstra efsanevi kahraman etkinliklerinin tamamını aldım arkadaşlar. Sarı taşlarda olsun, mavi taşlarda olsun. on yedi tane mavi taş da verir mi? Şans hiç belli olmaz. Ama açmak istiyorum, içimden bir ses Alp diyor, bu on yedi mavi taşını aç bu etkinlikte diyor. Ve şöyle ilk üçlümüzü bir tekli açalım. İlk üçlümüzü tekli açalım bakalım tek tek ne alacağız arkadaşlar. Bir nadir kahraman aldık. Evet, bir tane daha bastım. Evet, bir tane daha bastım. Bir nadir kahraman daha aldık. Evet, bir tane daha basalım. Sonra on açacağız. Sonra üçlü açmaya, e, tekli açmaya devam edeceğiz. Son dört taşımız kalacak. Ve çıkalım. üç tane nadir aldık. Şimdi onlu açıyoruz ve onluya bastım şu an. Haydi bu oğlum. Haydi şansımız bozulmasın be. Haydi şansımız bozulmasın. Unutmaz Aux elimizde var. Haydi be, yapma be, yapma be, yapma yapma. Puslu bu yeni bir epik kahraman. Hemen bakalım. Güzel, Silvana gözcülerinden bir epik kahraman. Şöyle becerilerini hızlı bir şekilde göz atalım. Bir düşmana saldırır. yüzde elli ihtimalle hedeften rastgele bir avantajı kaldırır. Ayrıca yüzde on oranıyla bu şampiyona bir ekstra tur verme şansı var. Birinci beceride yüzde on da olsa güzel. Evet, birinci beceride güzel. Kitaplarında bu ihtimaller yüzde on daha artıyor. Evet, şöyle baktığımız zaman tüm düşmanlara saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimalle iki tur boyunca bir defans azaltma dezavantajı verir. Tüm düşmanlara e, bu yetenekle yüzde altmışlık bir defans azaltma dezavantajı verilmişse ekstra tur verir. Kitaplandığında yine dört turda kalıyor ama ekstra turlar güzel. Tüm düşmanlara saldırarak defans azaltma da güzel ve kitaplarında bunu yüzde yüz bir ihtimalle yapacak. Defans azaltma vuracağımız hasarı arttırıyor bildiğiniz gibi. Bakalım üçüncü becerisi de güzelse güzel bir kahramana benziyor. Kitaplarında dört tura düşüyor. Bu şampiyona iki, üç tur boyunca yüzde ellilik bir atak arttırma ve isabet arttırma avantajı verir. Ve e, ardından bir ekstra tur verir. Arkadaşlar kahraman hani Tam böyle hani ufak da olsa bir verim alabileceğim bir kahraman gibi gelmedi. Defans arttırması güzel, ekstra turları çok güzel. Kendisine almış olduğu atak arttırma ve isabet arttırmayı tüm düşmanlara vermiş olsaydı, tüm müttefiklerine vermiş olsaydı şahane bir epik kahraman diyebilirdim. Ee, ama kendisine sadece bunu yapıyor. Bu şampiyonu üç tur boyunca yapıyor. yüzde elli bir atak arttırma, isabet arttırma. Yani atak arttırmadan ziyade isabet, isabet arttırması ve ekstra turlarıyla kullanılabilirdi. Ama yine de dursun. Silvana Gözcüleri Endeksi söylemiş olduğum gibi açıldığımızda en azından elimizde beş tane efsanevi epik veya efsanevi veya nadir kahraman olması gerekiyor ki bir tanesini bulduk. Ee, hiç yoktan iyidir. <clears throat> Evet, hiç yoktan iyidir. Ve efsanevi kahramanı şu an için alamadık. dört tane, sadece dört tane e, mavi taşımız kaldı. Bu sefer bizi es geçti herhalde bu ekstra efsanevi e, etkinliği. Armina'yı incelemiş miydik? Rehber videosu var mıydı bilmiyorum ama e, kahramanı grubunda kullandım. Barbarlar endeksi için kastım. Muhtemelen rehber videosu hazırladım mı hatırlamıyorum. Hazırlamamışsam hazırlanabilecek bir epik kahraman. Yani kasılabilir, kullanılabilir. Özellikle zindanlarda ve grubunda başarılı bir kahraman, e, kullanılabilir. Ve devam ediyoruz. Haydi be oğlum. Son taşta yap bir güzellik be. Son taşta yap bir güzellik bize. Mavi taşlardan bayağıdır efsanevi kahraman alamıyoruz. Daha doğrusu mavi taş da biriktiremedim uzun bir zamandır ama artık biriktirmeye başlayacağız. Son şansımız. Evet, son taş şansımız ve son taşımızı da açtık ve nadir kahraman ile taş açma faslını bitiriyoruz arkadaşlar. Taşlarımız bitti şu an için. Evet. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle girelim. Ya benim istediğim tek kahraman şu an, yani böyle canı gönülden istediğim, beni böyle üç adım ileriye atacak bir kahraman, sarı ve mavi taşlardan çıkacak olan efsanevi kahraman Düşes. Ama çıkmıyor, lanet olsun çıkmıyor arkadaşlar. Hiçlik türündeki Yumako'yu bile bulduk ama Düşes'i hala bulamıyoruz. Çıkmadı. Prens'i de bulduk. Prens'i istiyordum eskilerden. Prens'i bulduk, ardına Yumeko falan geldi. Güzel efsanevilerim var. Hiçlik taşlar da olsun, normal taşlardan da olsun. Böyle eksiğini hissettiğim tek kahraman inanın şu an bu hesapta Düşes. Yani Düşes'im olsa inanın her şey çok farklı olacak. Özellikle arenada ki Düşes birçok yerde işime, işime yarayacak. Ki işinize yarayacak. Ama arenadaki e, takımımı çok ciddi anlamda etkileyeceğini biliyorum ben. Çünkü direnç arena takımı kullanıyorum. Mortu, Dağ Kralı, Mortu burada. Dağ Kralı üstte. Bunlar çok sağlam kahraman. Evet, Dağ Kralım burada. Şimdi Yumeko falan geldi. E, bunu da kullanabiliyorum ve e, Brogni'nin de kalkan seti kuşanarak bundan da yararlanıyorum. Yani düşesi aldığımda bu ikisinden birine vazgeçip düşesi koyduğumda böyle zaten dağ kralını kesmek falan zor. Arenamda dirençli olduğu için isabet azaltma falan yemiyor. İsabet şey pardon defans azaltma falan yemiyor. Düşes de ona benzer güzel direnç H P'lerle kuşandığımda hızını falan da ideal yaptığımda ölse de tekrar takımını canlandıracak oldu, canlandıracağı için güzel takımlar hazırlayabilirim diye istiyorum ama gelmiyor. Lanet olsun gelmiyor. Hep taş açmamda bir tane bile mavi taş açsam düşesi çıkartma umuduyla açıyorum içten içe ama gelmiyor arkadaşlar. Sağlık olsun. Ama illaki bir gün. İllaki bir gün ansızın o düşesi de hesabımıza alacağımıza inanıyorum ben. İnancımı hiçbir zaman kaybetmedim ve hiçbir zaman da kaybetmeyeceğiz. Hep birlikte onu bu hesaba çıkaracağız. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki taş açma videomda özellikle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.